Rakamlar tutmuyor. E zaten o bir sene belki taahhütlü diyoruz. Şimdi burada da taahhüt alma şartlarının çok şekilci yapılan var ya, bu iblağname gibi, ama bu şekilciliğin de ortadan kalkması gerekiyor. Aslında yani biz eskiden şöyle taahhüt alıyorduk. Fevzi Bey de çok iyi bilir, ilk başladığımızda toplam hesap, icra dairesi hesaplarda bin sekiz yüz lira borç. bin sekiz yüz lirayı üç taksit halinde ödeyeceğim. O yeter. üç eşit taksit dediğim zaman iş bitiyordu. Şimdi öyle değil. Şu olacak, bu olacak, bu olacak, sekiz kalemi yazdırıyorsun. Bir de faiziyle bir lira eksik geçtiği zaman efendim taahhüt tarihinizle diyor, rakam dosya hesabı tutmuyor, hop küt beraat. Bizim aslında bu açmazı da ortadan kaldırarak geniş bir madde düzenlemesine götürmemiz gerektiğini daha
Taahhüt alınma formları düzenlenebilir bu hususta.
taahhüt maddesi olarak
Ve ayrıca mahkemelerin iş yükünü azaltmak ve işlerin pratik olması açısından bu formların icra mahkemelerine şikayet olarak gittiğinde duruşma açılmaksızın, yani imza ona aitse, yani kısaca bu iş bitirilebilir bence.
evet, şekli.
Dosya üzerinden inceleme yapılarak.
Serkan Bey, on beş gün içerisinde dosya tekemmül ediyor. İlk duruşmada eğer hakim hastalanmazsa, ikinci bir üç ay daha artmazsa yedi sekiz ay süren dosyalar var.
Evet.
on beş gün içerisinde tekemmül eden dosyada. Bu ülkede adalet nasıl tesis olacak bu mantıkla?
Ortalama, ortalama bir yılda taahhüt ihlal cezalarını kesinleştiriyoruz.
Ardından da
Sonrasında da on günlük süreler tanınıyor. Daha sonrasında da borçlu kayıt.
Çok çok özür dilerim Gülseren Hanım, çok özür dilerim. Bir meslektaşım arkada, buyurun. Avukat Bey, ondan sonra Gülseren Hanım size alayım.
Avukat Mehmet Emin Öztürk. Burada toplam alacak miktarının da açıklanması gerekiyor. Farklı uygulamalar oluyor. Kimisi asıl alacağı uyguluyor, kimisi takip çıkışını uyguluyor, kimisi kapak hesabını uyguluyor. Yani buradaki toplam alacak miktarını birkaç yıl sonra beş bin liranın üzerine faiziyle beraber çıkartmak da mümkün. Buraların da muğlak bırakılmaması gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Biz artık bu sorunu aşmak için fazlaya ilişkin hak veya ileriye dönük faiz talebinde bulunmuyoruz demek zorunda kaldık ki ceza alabilelim diye.
Evet.
Böyle bir şeye gidiyor, zorlama gidiyor iş.
Son, son dönemde icra ceza mahkemelerinden zaten taahhüdü ihlallerden hiç e, ceza göremedik. Hep beraat çıkıyor. Çünkü hep bir şekilde bir sebep bulunuyor. E, yani bu çok ilginç. Geçenlerde yine benim başıma geldi. E, tek hesaptı e, ve borçlunun annesi e, kefil olmuştu. O kefalet şeysini e, ve e, ödeme taahhütünü aynı evrağa yazdım diye yaz, yani icra da bu şekilde imzaladı ve şey yaptı, kabul etti. Bu sebeple beraat verdi, e, şey evrak düzgün değil diye.
Şu mikrofon arkadaşımıza giderken bir şey söyleyeceğim.
Yani.
Gerek taahhütte gerek kefalette bir sıkıntı daha var. Bir, bir dün akşam biz Ömer Bey'le çok güzel bir şeyde yakaladık onu. Onu özellikle e, geçmesini istiyoruz. Başkanımız da geçsin.
Biz hızlandırmak adına süre kefalet ve kefaletten birlikte haciz bir adama anlatıyoruz. Her şey anlaşıldı, okudum anladım diyor. Sürelerden vazgeçiyorum diyor. Biz basıyoruz, şikayete gidiyoruz. Kardeşim kusura bakma. Tebligat yapmamışsın, taahhüt küt düştü. Bunun da kaldırılması lazım. Hem yargıyı hızlandıracağım diyorsunuz, hem sürelerden kür iradesiyle vazgeçen kişiye şekil koyarak tebligatı gönder, niye ulaştırmadın kefaleti, taahhüt evrağı niye gitmedi, kefaleti niye bildirmedin demek gibi bir durum ortaya atıldı. Bunun da özellikle tüm yasalardan çıkartılması gerekiyor. Eğer biz rızasını aldıysak sürelerden vazgeçilirse posta mevzusu ortadan kaldırılmalı diye düşünüyoruz.
Ya ben Oktay Bey'e şey noktasında katılıyorum.
Ramazan Bey,
Yani taahhüdün artık bir şeyi olması lazım. Matematik formül işte vekalet ücreti işlemiş faizi bilmem ne. Yani bunun daha basit bir formülle e, işte sonuçta taahhüt noktasında adama atıyorum altı ay taahhüt veriyorsunuz. altı ay sonraki faizi oturalım şurada hepimiz hesaplayalım. Hepimiz farklı rakam buluruz.
Kesin.
Yani onu aynı rakam bulma şansımızın imkan ihtimali yok. İcra da farklı rakam buluyor.
Tefeye göre mi? Tefeye göre mi?
Ve sürekli bu
Kafamıza
Kullandığımız programlarda bile farklılık çıkıyor.
Evet, sürekli bu şekilde, o yüzden ta şeyden beraat, beraat, beraat. Yani onun çok daha basit formüle edilerek kanuna yazılması gerekir bence.
şekli şartları hafifletilmeli. Bununla ilgili Ramazan Bey müsaade ederse bir trajikomik bir şey anlatacağım. Çok kısa süre kalmadı diyor Ramazan Bey de.
Sonra size vereceğim söz.
iki bin sekiz yılında Adana'ya icra takibi yaptık. Yüreğir. Orası sıkıntılı bir yermiş zaten. Hacize vesaire giderken bir dolmuş polisle gittik. Orada taahhüt aldım borçludan. iki bin dokuz yılında ceza çıktı. Ondan sonra kesinleşmesi ardından geçtiğimiz ayın onunda iki yıllık süresi doluyor, zaman aşımı süresi. Katip arkadaşlar dedim bu niye yakalanmıyor, niye gelmiyor vesaire filan. Taahhüdü de bir şekilde aldık, zaten ceza çıkartmak mesele malum. Ardından şey yaptık, oranın bölgenin karakoluna vesairesine faks çektik. Zaman aşımına uğruyor, bunu niye almıyorsunuz filan diye. Onlar bir telaşa düştüler neyse. Ertesi günü katibe sordum. Ne oldu? Adam yakalandı mı? Abi çok telaşa düştüler. Yakalayacaklar herhalde galiba filan. Ertesi günü sordum. Abi borçlu ölmüş.
Şey, arkadaşımız bir şey.
İcracının gönlünü edip doğru taahhüt alacaksınız. Hakimin gönlünü edip karar alacaksınız. Karakolun gönlünü edip adamı yakalatacaksınız.
Adam yakalayacak.
Bundan da ekmek yiyeceksiniz.
Borçlunun gönlünü edip tahsilat yapacağız.
Dua edip vermemesini bekleyeceksiniz.
Ekmek, ekmek aslanın buyurun.
Avukat Erdoğan Erdoğan. Bir de bu üç aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılır demiyor yani. Hakim orada bir ayda verebiliyor, üç ayda verebiliyor. Şimdi borçluda şöyle bir zihniyet var. Bir ay geliyor, kış vaktine denk geliyor. Diyor ki bir ay değil mi kardeşim? Ne yapacağım? Yatarım. Üç ay olursa hiç olmazsa korkuyor, bir şekilde ödeme yoluna gidiyor. Tomar'da da iki farklı dosyam vardı benim. Birinde bir ay çıktı, birinde üç ay çıktı.
Bu bence bu üç ay kesin bir süre olabilir yani.
Evet. Güzel.
Son maddemiz.
Son.
Son maddeyi okuyoruz.
Bu da zaten bağlantılı bir madde.
Okuyoruz derken sadece.
Düşürmeyelim. Bundan sonrasını yazılı olarak K H M müracaatla ilgili alalım. Bunu rapor haline getirelim. E, epeyce sabırlar şey oldu, zorlandı çünkü.
Disiplin ve tazik hapsini gerektiren fiillerde dava zaman aşımı şikayetten itibaren bir yıldır. Tazik veya disiplin hapsine ilişkin kararlar kesinleştiği tarihten itibaren iki yıl geçtikten sonra yerine getirilmez.
Bana göre süre kesilmesi gerekiyor.
Süreyi uzatabiliriz belki. İki yıl değil de üç yıl olabilir. Yani.
Biraz evvel bakın başkanımız, başkanımız çok güzel söylüyor. Dosyanın açılması ilk duruşma günü dört ay diyor. Bir de çalışamıyor dedi, dosya gelmedi yedi buçuk ay. Gel de sen karar çıkar. Hangi üç aydan bahsediyorsun ya?
Borçlu ölmezse, onu, onu unutmayalım da. Borçlu ölmezse, evet. Evet arkadaşlar son madde.
Buyurun.
Şimdi alacaklı ya da alacaklı vekili olarak yapmak sürekli bir e, teyakkuz ve diken üzeri halindeyiz.
Şey, koşturuyoruz.
E, haciz düşecek, aman masrafını yatıralım, hacizi düşürmeyelim. E, işte bir yıl içerisinde davayı bitirelim, iki yıl içerisinde cezalandıralım. Bence sürelerin kalkması gerekiyor. Yani
Yatan parayı takip edelim yoksa masraf alacak.
şeyden gitmesin. Yani sürekli takip noktası burada alacaklıya veriliyor. Yani bu noktada süresiz bırakılırsa borçluya süreyi şey, borçlu ödeme noktasında belki bir baskı olacak yani.
Yani hırsızın, hırsızın hiçbir suçu yok diyorsunuz arkadaşlar.
Yani Ramazan Bey'e hacizlerin e, süresiz olması noktasında, şurada da sürelerin kalkması noktasında talebim var, o noktada katılıyorum.
Teşekkür ederim. Ee, bitti herhalde değil mi?
Evet.
De, buyurun. Son olarak Serkan Bey sizden alıyorum. Kapatıyorum sonra toplantıyı.
Biraz da neşe katsın amacıyla <laughs> e, geçtiğimiz bir hafta içerisinde rüyamda e, Adalet Bakanı'nı görüyorum. Bu konuda işte mal beyanı kaldırıyorsunuz. Tanıdığım bir milletvekilinde de tariflerin kalkacağını duydum. Bu nasıl bir iştir? Ne yapmaya çalışıyorsunuz diye bir serzenişte bulunuyorum. Siz de haklısınız diye de bir geri dönüş oluyor. İnşallah bunlar oraya yansır.
İnşallah. Sevgili meslektaşlarım, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu aşamada bu edindiğimiz bilgiler, teklifler, öneriler inşallah daha da güzel bir şekilde toplanacak ve ilgili yerlere gidecek rapor halinde. Avukat ve Meslek Sorunları Komisyonumuz KAHİM kısa adıyla çalışmalarına hızla devam ediyor aktif bir şekilde. Burada yaşadığımız tüm sorunları Baro Başkanlığı'na bildirmenizi de ayrıca rica ediyorum.
Ayın yirmi dördünde biz orada toplantıda olacağız.
Yani yirmi dördünde toplantı olacak. Ondan öncesine kadar iletilirse sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bunu